Birinci oyuncağımızın sahibini bulduk. Bayağı sevmişe benziyor. Fakat şimdi biraz annesiyle ilgilenecek. Bakalım ikinci oyuncağımızın sahibi kim olacak? Beğenecekler mi? Kızımız şu an oyuncağını kapmanın zevkini yaşıyor bence. Evet, tırnağım takıldı. Bakın burada bir top var. Sizin boyunuzdaki çıngırağa benziyor. Hadi alın oynayın. Aha bak, buradan bir de erkek geldi. Galiba ikisi de erkekti karıştırmıyorsam. Bakın çocuklar, size oyuncak aldım. Beğendiniz mi? Şu an üç tane bebeğimiz de burada. Ay. Bu da artık bunun gibi. <laughs> Sevdiler bayağı. Değil mi? Çocuklar sevdiniz mi?